Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sekiz ay üstü bebeklerimiz için sebzeli köfte yemeği yapıyoruz. Çok lezzetli bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Malzemelerimiz bir patates, bir havuç. Bunları küp küp doğruyoruz. Haşlanmış bir kase nohut. Köftesi için kuzu kıyma çift çekilmiş eğer bebeklerinize yapıyorsanız. Soğan, ben arpacık soğan kullanıyorum. Bir yumurta sarısı, kimyon, karabiber ve bir yaş üstü bebekleriniz için çok az tuz da ekleyebilirsiniz. Ve galeta unu. Terbiyesi için de dört beş yemek kaşığı ev yapımı yoğurt, üç yemek kaşığı tam buğday unu ve bir yumurta. Öncelikle tencereme havuç ve patatesimi alıyorum ve biraz üstüne geçecek kadar su ekleyip biraz pişmeye bırakıyorum. Çok pişirmeyeceğim. Çok pişmesine gerek yok. Çünkü köftelerle de pişecek. Şimdi bunu pişmeye bırakıyorum. Evet, şimdi köfte için kıymamı alıyorum kabıma. Baharatlarımı katıyorum. Soğanımı katıyorum. Yumurtamı katıyorum. Ve galeta unumu katıyorum. Galeta ununu göz kararı katacağım. Evet, şimdi köfte harcımdan şöyle ufak ufak yuvarlaklar yapıp tam buğday unu döktüm, tabağın içine koyuyorum. Onları karıştıracağım, daha sonra bulayacağım iyice. Evet, şimdi terbiye için yoğurt, un ve yumurtayı karıştırıyoruz. Evet, şimdi biraz sebzelerin suyundan alıp terbiyeye katıyorum.
Ve hemen hızlıca karıştırıp bekletmeden hemen çorbaya ekliyorum. Evet, şimdi suyumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca köftelerimizi katıyoruz. Ve haşlanmış nohutlarımızı katıyoruz. Köfteler pişene kadar bu şekilde kaynayacak. Köfteler pişince altını kapatacağız. Ve yemeğimiz pişti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.